Böyle tek yana beyazları almıyoruz, onları satamıyorlar. Aynı şekilde bizden satın alanlar da almak istemiyor. Adam diyor tezgah. Bu sene çilek güzel başladı aslında. İklim koşulları hava öncesinde bol yağışlı gitti. Kış döneminde kuraklık olsa da bahar dönemindeki yağmurlar faydalı geçti. Rekolte, çiçeklenme ve bitki tutumu çok güzel başladı bitki beslemeyle birlikte. Şu anki yağmurlar birazcık işi sıkıntıya sokuyor. Çilek aroması düşebiliyor. Onu da beslemeyle, tamamen organik beslemeyle aşmaya çalışıyoruz. Rekolte beklentimiz bu sene yüksek. İklim daha güzel olursa, daha düzgün gidebilirse yani hava şartları, rekolteden beklentimiz bu sene oldukça yüksek. Ya bir dönüm alana yaklaşık 5000 ile 6000 arası çilek fidesi dikiyoruz bu sistemde bir dikim yaptığımızda. 5000 çilekten çilek başı 500 gram çilek alsak yaklaşık dönüme 2500 kilo çilek yapar. Şu an çilek piyasası yaklaşık 25-30 liralarda geziyor. Bir kazanç sağlıyor ama çilek yapmayı düşünen insanlara ya çilek bir bence ek iş olamaz. İnsanın çilek tamamen işi olmalı. Hobi olarak ben bir dönüm çilek yapayım, bundan bir kazanç elde edeyim gibi bir düşüncenin ben şahsım olarak çok doğru olduğunu düşünmüyorum. 19 Mayıs çileği bizim toprak koşullarımız aslında kimi dostlarımız var burada çilek olmaz, burası kara toprak diyor ama beslemeyi ve toprağın araziyi doğru şekilde hazırladığımızda çok güzel çilek oluyor. 19 Mayıs toprakları da verimli topraklar, güzel topraklarımız var aslında. 19 Mayıs'ta çileğin olması bence çok güzel oluyor. Sebebi de şu, bizim burada çok şükür su sıkıntımız yok, sulama problemimiz yok, iklim koşullarımız uygun gidiyor. Yani farklılık olarak Taşova çileği veya Akdeniz çileğiyle kıyaslarsak 19 Mayıs'ın veya bu Samsun yöresinde yetişen çilek çok daha kaliteli ve çok daha güzel oluyor. Aromatik değerleri çok yüksek. Bizim bu kışın yediğimiz çilekten tat alamıyorum gibi problemler olmuyor. Herkes, her yiyen diyor ki ya çok güzel aroması diyor bölgemizdeki çileğe. Biz burada bahçemizde ekili olan çilek 7 veren Albion. Aromasından ve hasadından dayanıklılığı, yani buradaki tamamen üretmek değil, üretilen çileğin sonrasında nakliye ve koşullarına dayanıklı olması gerekiyor. Biz bu çileği burada büyük kafelere veriyoruz, restoranlara pazarlıyoruz, manavlara pazarlıyoruz. Halden gidip çilek alan bir Kafe veya restoran sahibi büyük pastane zincirleri çileklerinin 2 gün 3 gün içinde çöp olduğunu söylüyor. Bizim buradaki güzelliği şu, biz buradan gününde hasat yapıp veya insanlar da direkt yemeğe geliyor. Gününde hasat yapıp buralara pazarladığımız zaman insanlar, kafeler, restoranlar biz bu çileği bir hafta dolabımızda bekletebiliyoruz. Çok dayanıklı, yani zarar etmiyoruz aldığımız maldan, fire vermiyoruz şeklinde yaklaşımlarla bulunuyor. Burada 3,5 dönüm çilek ekili. Bizim buradaki bu seneki rekolte beklentimiz yaklaşık olarak 10 ton. Minimalde 10 ton bir beklenti içindeyiz burada. Allah nasip ederse, iklim güzel geçerse, verimli, hani fiyat makul seviyelerde giderse insanlar uygun fiyata yiyebileceğini düşünüyoruz. Ya 10 ton çilek şu anki pazar fiyatı yaklaşık 20 ile 30 lirasında geziyor. 20 200 bin lira gibi bir gelir bekliyoruz. Ama giderler de günümüz şartlarında oldukça yüksek.
Bu mu limon az önceki?
Ne kadar çıkarsa alayım diyorum. Yok, sana 15 kilo. 20 desen vermem.
Yok ya, telefondan görüşeyim deminden beri.